Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bu sefer arkadaşımla oynuyorum. Yine bir tane arkadaşım geldi yanıma. Şu an Y B C olan arkadaşım istek attım. Kabul et. Niye hiç konuşmuyorsun? <laughs>
Evet, herkes yorumlara adını yazabilir mi arkadaşlar? Ya da yazmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de beğenin. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Zil tuşuna at, bak, basmayı unutmayın.
Herkes videoları izliyor, tamam ne hiç videoya abone olup like atmıyorsunuz. Tamam, herkes izliyor.
Olmaz böyle.
Bugün onun altında mesela dokuz rütbe olanları on beş rütbe yapacağız. yirmi, on beşin üstünde olanları yirmi yapacağız. Edgar zaten yirmi iki. Ben hemen şuradan bir tamam yirmi bir.
Ben de yirmi bir.
Oğlum niye kabul etmiyor? Arkadaşlar ben şey yapacağım. yirmi rütbe şiş şiş şiş. Hadi başla. Başla.
Evet arkadaşlar, basket savaşında oynayacağız.
Bu arada gördüğünüz gibi Otis'te Otis'in üstünde hemen şey var. Gördüğünüz gibi oyuna yeni gelecek mega kutu bu arkadaşlar. Üstünde elmas resim var. Y B C'sin ya.
Hay senin.
Y B C.
<laughs> Lan oğlum bir dur.
<laughs> Y B C'sin diye sürekli istek atıyor. Evet arkadaşlar, arkadaşım da Y B C diye herkes ona istek atıyor. Heh, arkadaşlar.
Niye herkes istek atıyor? Niye bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Gidiyorum. Bir bakıyorum arkadaşlara istek dolu abi.
Birisi beni korursa. Hop, arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ya.
Hop pas. Arkadaşlar orada keşke özel günü atsan.
O Spike iyiymiş. Spike çok güzel.
Tom.
Spike iyiymiş ha.
Arkadaşlar adama bana versene Tom.
Abo. Zaten top kafalı. <laughs>
Tom oğlum Tom.
Oğlum tam top kafalı ama. Kuzey senin ben.
Ay. Arkadaşlar ya arkadaşım hep ölüyor.
Arkadaşlar şunun götüne bir sopa sokun ne olur.
Arkadaşlar. Bırak sal bana, benim özel gücüm var.
Bakın arkadaşlar, atamayacak şimdi.
Atacağım arkadaşlarım için. Ay.
Evet arkadaşlar, gördünüz, çok iyi attı ya.
<laughs> Çok güzel attım arkadaşlar. Siz bunu dinlemeyin ya. Arkadaşım P U B G yüklemiyor.
Çünkü sevmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumda yazın yüklesin.
Bu videoya yüz like gelirse yükleyeceğim.
yüz bin like.
yüz, yüz değil, yüz elli like.
Evet, yüz elli like gelirse arkadaşlar yükleyecekmiş. Hadi yapıştırın beğenileri, aboneleri. Hadi. Bakalım gelecek mi?
Hayır olmaz. Videodayım şu an.
<laughs> Evet arkadaşlar, anneler telefonları istiyor, terlikler de geliyor.
Ona! Lan özel güçle vurabiliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda terlikler gelecek. <laughs> Terlikler ya.
Anne terlikleri geliyor şu an.
<laughs>
Anne terliğini Rico bize giydirdi şu an. Arkadaşlar geldiler. Bize baskın yapamazsınız ulan.
Arkadaşlar abi çok kötü bir harita bu ya.
Sen seçtirdin lan artık.
Oğlum sen açtın. <laughs>
<laughs> Sen seçtirdin.
Sen oğlum sen seçtin mi? Sen açtın yani. Ama
Arkadaşlar videomuz on dakika değil, yüz dakika değil, bir saat değil, iki gün değil. on dakika olacak.
on iki.
Ay on, on dakika da değil arkadaşlar, dokuz dakika. Ve baskette maçı bitiriyorum.
Gol.
Gol mü basket mi? Bunu sorabilir miyim?
Gol arkadaşlar.
Ne golü lan basket?
<laughs> Evet, skor iki iken bitti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi her videomda Spike'ı çıkaracağım diyorum.
Arkadaşlar bu ben de Leon istiyorum. Geçen Otis çıktı. Bu Sam çıkardı diye hava atıyor arkadaşlar. Sence Sam iyi mi?
Yeah.
Bence kötü.
Oğlum bence de kötü.
Bence Spike daha iyi. Bende Spike var tabii.
Arkadaşlar şimdi şimdi ben arkadaşlar ne seçeceğim acaba? Ben buna yirminin üstünde olanları yirmi beş yapın.
Oğlum ben nasıl seçemiyorum? Ne yapalım? Ne?
Arkadaşlar arkadaşım bekliyormuş ama başına. Adımı keşke Y B J yapsam.
Arkadaşlar bu mal beni dinlemedi. Gitti Y B J yapmadı adına.
Y. Bir tane
Y B J yapsaydı çok şanslı olacaktı. elli yedi tane karakterim var arkadaşlar.
bir tane hesabımın adı Y B C. Y B J değil Y B C.
Çünkü arkadaşlar benden çaldı ya. Kopya çekmesin anlamasın diye ya. Git.
İlk Y B C yaptın, sonra ben de Y B C yapıp yine değiştirdim değil mi Y B C'yi?
Ya yürü git lan.
Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum atmayı uğraşacağız. Bakın şimdi arkadaşlar üç puanı alıyorum. üç puan.
Yeah.
Bakın gördünüz mü?
Arkadaşlar bir tane daha.
Atarsak maç bitiyor.
Aynen.
Şunun özel gücüne çok sinir oluyorum ben. Dur işte bile dam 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 dam.
Kuzey oğlum. Aa çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ay sen çok güzel attın.
Aa! Ya abi ya niye atılmıyor bu?
Sen atamam ben nasıl atamam?
Oğlum nasıl atamıyor? Sen de atamadın. <laughs>
Arkadaşlar ya. Arkadaşım çok kötü oynuyor.
Arkadaşlar yirmi dört bin kupayım. Bu ezik on dokuz bin kupa oynamayı bilmiyor.
Arkadaşlar o mu daha güzel oynuyor ben mi? Söyleyin bakalım.
Arkadaşlar bu Edgar seçti, yükseltmiyor ki. Edgar'ı yirmi iki seviyor piçin.
Arkadaşlar söyleyin bakalım, o mu daha güzel oynuyor ben mi? O daha güzel oynuyor diyenler abone olsun, ben diyenler beğensin.
Arkadaşlar ben Frank sevmiyorum. Sizin için ben yirmi rütbe yapmaya çalışıyorum bunu.
Şu mallar da beni bir korusun be.
Mal kendisi olmasın arkadaşlar.
Bakın atamadı. Oğlum bana ver. Ya bana ver Lisa. Lisa salak mısın? Ya Allah'ım ya Rabbim, git at onu, korumuyorum seni ben.
<laughs> Attım.
Arkadaşlar ya, ya bu çok kötü oynuyor değil mi? Ne vuruyor lan? Arkadaşlar Mistake. Roblox'a girelim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bence gitmiyorum.
Arkadaşlar Roblox'a girip ben videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Brookhaven'a girdik Roblox'ta. İkimiz de polis arkadaş olacağız. Hayat kuracağız Roblox'ta. İkimiz de polis olacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşım şu an kıyafetini hazırlıyor. Ben onun gibi şapka almadım, polis şapkası.
Evet arkadaşlar.
Mesleğini seç.
Hemen seçiyorum.
Gel. Telefondan arayabilirim seni. Neyse arkadaşlar devam edelim. Biz şimdi hayal kurmaya başlıyoruz. Kanka ya işler çok güzel gidiyor değil mi?
Aynen kanka. Kanka bir ihbar çıkmış sanki.
Nerede kanka ya?
Kanka benzinliğin orada gizli bir aa, hırsızlar gizli bir tören açmış.
Nasıl kanka ya? Göster bir bakayım.
Oğlum dur sana navigasyonu açayım şuradan. Al kanka telefonu. Navigasyonu aç.
Kanka bakayım. Dur kanka be. Ha, tamam bekle açıl. Tamam buldum kanka.
Bekle kanka bir. Oğlum. Oğlum bizim motorumuz nerede lan?
Kanka gel buldum. Gel kanka. Göstereyim mi sana?
Ha?
Göstereyim mi? Gel kanka.
Bekle, bekle kanka bir.
Kanka benzinliğin oraya gel tam. Alo kanka sesim geliyor mu?
Geliyor kanka, arkandayım.
Kanka benzinliğin orada buluşalım tamam mı?
Tamamdır kanka, zaten buluşmamıza gerek yok, arkandayım ben.
Tamam görüşürüz. Oh be geldim.
Kanka arkandayım.
Tamam kanka benzinliğe gel. Gel bak buraya göstereceğim.
Gel, neresiydi ihbar kanka?
Kanka gel bak burası ya. Kanka bak burası.
Neresiymiş? Nereye kazmışlar?
Kanka bak burası. Şura. Gel kanka bak şura. Burası gizli yer varmış. Bak.
Vay şerefsizlere bak sen. Oo, ajan hem de ajanların yerini bulmuşlar.
Gördün mü? Şunları.
Oğlum bunlar pedalları karıştırmışlar herhalde, bombalayacaklar bunları. Oğlum düzeltelim şunları, gel şuraya.
Kanka niye bana istek attın?
Oğlum yanlışlıkla oldu ha. Oğlum pedallarla oyna.
Kanka, tamam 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 oldu.
Do iki ile dördü aç.
Oldu dur.
Ha, tamam. Abi Türkiye'yi patlatacak bunları ya. Bak bunlarla da oynamışlar.
Ya ne yapmış bunlar kanka ya? Gel kanka.
Kanka burada mavi bir ekran çıktı.
Kanka neredesin? Kanka o var, gel gidelim ya.
Kanka bunlar
Kanka ben gidiyorum, geliyor mu?
geliyor.
Kanka gidilmiyor. Hayır tamam kanka gidildi. Gel. Oh be, çok güzel hayat. Kanka, kanka telefonda diyor hırsız soymuş bir tane ev, koş. Binemiyorum. Koş kanka.
Gel o zaman abi.
Çabuk çabuk gel. Nerede olduğunu biliyorum.
Götür. Aç silenleri.
Kanka bana silen yok ki.
Ha doğru. Neyse bende var.
Kanka koş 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 koş. Kanka bankayı soymuşlar herhalde. Gel. Kanka nerede soydukları gözüküyor. Bakayım gir şuraya.
Nasıl?
Hah. Bak şuradan girmişler. Havuza gel çabuk. İn havuza. Kanka gel gel.
Tamam.
Gel. Şuradan girmişler. Baksana.
Oha. Adamlar ne akıllı çıkmış.
Bunlar nasıl yaptı lan burayı? Kanka dur bakalım bir bankaya.
Bakıyorum kanka. Ben geldim.
Kanka.
Kanka kasa açık değil.
Kanka nasıl ya? Ben ihbar almıştım öyle. Yoksun sen. Kanka sen yoksun.
Ben
Ya tamam buradasın. Kanka gel gidelim ya evimize.
polis arabası neredeyim?
Kardeşim kanka ben gidiyorum.
Kardeş.
Oh. Kanka ben yine gidiyorum işe. Alo, sesim geliyor mu kanka?
Geliyor kanka, ben karakola gideceğim, bekle ya.
Kanka ben gidiyorum karakola.
Karakol değil o.
Görüşürüz. <laughs> Karakola. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Karakola <laughs> görüşürüz. Oh be, geldim.
Ben de geldim. Şibalan polis arabası nerede?
Bilmiyorum. Arkadaşlar arkadaşım bana bir şey dedi. Aa! Arkadaşlar oyun bozuldu. Ne olmuştu arkadaşlar, gördünüz mü? Yanında kız var. Ne yok? Oğlum yok var. Neyse kanka ya, hadi gel. Kanka gelsene ya, niye dışarıda bekliyorsun? Üşüyeceksin şimdi. Kanka.
Ne?
Gel şimdi, üşüyeceksin, gelsene içeri.
Kanka ya. Dertliyim. <laughs>
Ne oldu kanka?
Bilmiyorum.
Neyse ben de gideyim ya. Şu gizli yerde uyuyayım. Şuraya gidebilirsem hop ya, yapamadım. Arkadaşlar şuraya bir gidebilirsem valla.
Ay adam bulamam ne güzelmiş ya.
Kanka ben şuradaki gizli yere girdim. Kanka beni çağırıyorlar.
Nereden?
Bak şuradan. Çabuk. Şuradan. Çabuk kanka.
Kanka beni de çağırıyorlar.
Kanka ben bindim mi?
<laughs> Kanka bu çağırıyormuş bizi. <laughs> Bu yer to çağırıyor.
Ne bakıyorsun lan? Hayırdır? Ne bakıyorsun oğlum? Ha?
Kanka ya.
Kanka adam yok o.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Beni meslekten attılar kanka.
Niye kanka ya?
Bilmiyorum kanka. Ben askerlikten kaçmışım diye. Neyse ben asker olacağım kanka. Hadi hakkını helal et.
Kanka hayır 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 kanka, bu kadar. Bu kadar polis emeğimiz boşuna mı gitti?
Kanka sen de bir şey yap, kovsunlar. Polisi öldür falan. Ne yapalım?
Ne yeter, kendimi öldüreceğim ben. Ya bu kim ya?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Nasıl nasıl oldu videomuz arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Bizim hoşumuza gitti. Yaparken çok uğraştık video için. Her yeri gezdik. Evlere gitti. Neyse arkadaşlar, arkadaşım bile çok uğraştı.
Arkadaşlar abone olmasınız da canınız sağ olsun.
Evet, beğenmeyi ve abone olmayanların canı sağ olsun.
Ama yüz elli like gelirse P U B G yükleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bunu unutmayın. yüz elli like gelirse P U B G videosu arkadaşımla gelecek.
üç günde üç günde gelirse, hatta yarına gelirse.
Evet arkadaşlar, videonun sonu, sonu böyle gitti arkadaşlar. Videonun sonu böyle bitti.
Aynen arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, yarın görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Bye bye.